Arkadaşlar hepinize selamlar. Yaklaşık 4 gündür Belgrad'dayız. Çok fazla yer gezdik, çok fazla yer gördük, çok güzel yemekler tattık. Son gecemizde, bugün bizim son gecemiz. Ben kuzenimle birlikte geldim buraya. Ve bu son gece, daha doğrusu bugünün sabahında büyük bir şok yaşadım. Ve Sırbistan'a, Belgrad'a gelecek arkadaşlara bazı önerilerde bulunmak adına böyle bir video çekme ihtiyacı duydum. Çünkü gerçekten korkunç bir şok bu. <laughs> Biliyorsunuz, bilmeyenler için de ben anlatayım. Belgrad, Sırbistan vize istemeyen bir şehir. Buraya vizesiz gelebiliyorsunuz ve uçak biletleri gerçekten inanılmaz uygun. Ya hangi dönemde gelirseniz gelin. Diğer ülkelere kıyas ettiğiniz zaman şehrin kendisi de çok uygun. Para birimleri TL karşısında gerçekten düşük. Şöyle ki 100 dolara yaklaşık olarak 10.000 Sırp dinarı alıyorsunuz ve bu 10.000 Sırp dinarıyla 2 gün geçirebiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi gelelim dikkat etmeniz gereken şeylere. Ülkeye gelir gelmez lütfen önce kendinize şöyle bir sim kart satın alın. Çünkü ülkeye girdiğiniz dakika hattınız aradığınız numara şu anda servis dışıdır uyarısı verecek. Bu sebeple havalimanında bu hatta sahip olun ya da şehrin her yerinde küçük büfelerde bile satılıyor bu. 380 Sırp dinarıydı sanırım, 30 lira falan yapıyor işte. 30 liraya bu hattı sahip oluyorsunuz. İçinde 3 GB internet, 100 tane mesaj atma hakkınız ve 100 dakikada burada, yani Belgrad'da, Sırbistan'da geçerli konuşma hakkınız bulunuyor. Ben hiç Belgrad içinde kimseyi arama ihtiyacı duymadım. Fakat internetine bayıldım. Şöyle bayıldım. İnterneti sürekli kullanmama rağmen mesela bugün 4. güne geldik ve bu 4. günün sonunda hala benim 2.2 GB kullanılabilir hakkım var. Birincisi buydu. İkincisi yemek konusu arkadaşlar. Gittiğiniz restoranların yaklaşık %80'inde domuz eti çoğunlukta satılıyor. Ve siz söylemezseniz, yani yemek isterken siz özellikle domuz eti olmasın diye belirtmezseniz size sunulan yemek domuz eti oluyor. Bunu mutlaka garsonlara söyleyin. Çünkü burada dana etinden ziyade domuz eti daha çok tercih ediliyor. Üçüncü konu ise biz pandemi döneminde geldik buraya. Fakat beni şaşırtan en büyük noktalardan bir tanesi burada maske zorunluluğu yok.
Yani elbette maske takmak hepimiz için <laughs> daha hayırlı olacaktır. Fakat buradaki insanlar maske takmıyor. Ama takmamalarının sebebini ben şuna bağlıyorum. Cumartesi ve pazar günü normal şartlarda şehrin popüler noktaları her yerde olduğu gibi kalabalık olur. Burada öyle bir kalabalık da yok. Şehrin nüfusu az fakat sonuçta turizm bölgesi, uçuşlar çok rahatlıkla yapılıyor. Ve buna rağmen insanlar maske takmıyor ve hasta sayısı da az. Çünkü gerçekten dikkat ediyorlar. Yani kalabalığa girerken, alışveriş merkezine girerken ya da hastaneye, markete girerken hepsinde maske oluyor. Ama sokakta genelde maskeler çenelerin altında bulunuyor. Biz bu pandemi döneminde hiçbir sıkıntı yaşamadık. Yani o kadar özgür ve rahat ki restoranlar çalışıyor, mağazalar çalışıyor. Hatta gece 2'ye kadar neredeyse her yer açık oluyor. Sadece marketler biraz erken vakitte kapanıyor. Onun dışında özendirmek gibi <laughs> olmasın ama sigara gerçekten çok pahalı. Yani inanılmaz pahalı. Ben çok şaşırdım bu duruma. Sigara içen arkadaşlar için <laughs> lütfen buraya gelirken yanınızda birkaç paket getirin. Çünkü yanlış hatırlamıyorsam ya da bu videoyu Belgrad'da yaşayan birileri izlerse bizi aydınlatsın. Marka vermeyeyim ama çok bilinen da versem ne olacak ki? Bir şey olmaz herhalde. Marlboro sigarası bir paketi 38 TL'ye denk geliyor. Tek bir paketi. O yüzden Türkiye'nin gözünü seveyim. İşte sigara zamlandı, alkol zamlandı falan diyoruz ama anladığım kadarıyla Türkiye gerçekten <laughs> bir cennet. Bu arada burada alkol inanılmaz ucuz. Şöyle ucuz. Bir tane Miller bira 179 Sırp dinarı, yaklaşık 8 TL falan denk geliyor herhalde. Ya da 6 TL'ye falan. Rakamını şu an ya çok alışamadım ben buranın para birimine. Çünkü mesela 100 dolar change etmek istedik. Adam bana bir tomar para verdi. 10 bin, 12 bin falan Sırp dinarı yapıyor. Onun dışında alkol dedik. Alkol gerçekten <laughs> çok ucuz. En önemli konu, yani beni inanılmaz derecede şaşırtan bir konu bu. Arkadaşlar, ülkeye, kendi canım vatanıma, Türkiye'ye geri dönebilmek için Türkiye son 48 saatte yapılmış bir Covid testi istiyor.
Ya bu testi nerede yaptırabileceğimizi araştırdık. İnternette biraz bilgi var. Fakat biz buranın vatandaşı olmadığımız için her yerde bu testi yaptıramıyoruz. Şöyle ki havalimanında da test yapılmıyor. Burada enstitüler var. Sanırım buranın devlet hastanesi ya da tıp fakültesi olarak geçiyor. Biz öncesinde konakladığımız yerin sahibi vasıtasıyla özel bir hastaneye gittik. Orada bize buranın vatandaşı olmadığımız için ancak bu testi bir devlet kurumunda yaptırmamız gerektiğini söylediler. Yani zaman daralıyor. Böyle çok endişe ettik biz. Yetişemeyeceğiz, yapılamayacak, test sonucu kaçta çıkacak. Bir de insanlar çok acayip böyle size, yani sanırım soğuk memleket olduğu için insanlara böyle aslında kötü niyetli değiller. Ama size cevap verirken sizi aşağılıyorlar mı, dövecekler mi, böyle agresif tavırlar sergiliyorlar ve bu durum sizi ister istemez geriyor. Ülkenin %90'ı yanlış bilmiyorsam çok iyi İngilizce konuşuyor. Eğer yarım yamalak İngilizceniz varsa bile burada çok rahat vakit geçirebilirsiniz. Neyse, gelelim Covid testine. Arkadaşlar biz Torlak Enstitü denilen, şu anda Belgrad'ın merkezi olan yerden 25 kilometre ya da 20 kilometre falan ötede olan bir enstitüde bu testi yaptırabileceğimizi öğrendik. İnternetten randevu aldık. Büyükelçiliğin sitesinde de varmış. Önce bir randevu oluşturduk. Bu randevu sonrasında mailimize bir evrak geldi ve ön ödeme evrağı gibi garip bir şey. Bu evrakları bir fotokopiciden çıktı olarak çıkarttık ve sonra bir post ofise, yani postaneye ya da bankada olabiliyor. Oraya gittik, ödeme yapmak istedik. Canım ülkemin gerçekten gözünü seveyim. Çünkü arkadaşlar burada Covid testi tam 18.000 Sırp dinarı. Yani yaklaşık 1300 TL. Evet, yanlış duymadınız. Söylediğim gibi tek kişi için Covid testi tam tamına 1300 TL. Ya bana şu çok saçma geliyor. Yaklaşık 600 lira gidiş dönüş uçak biletiniz. 500 lira 4 gece için konaklama ücretiniz. Kahvaltı dahil buna. <laughs> Etti 1100 lira. 400 lira 4 günde harcayabileceğiniz en iyi rakam 1500 lira. Yani tüm tatil fiyatına bir kişi burada Covid testi yaptırıyor. Bu inanılmaz korkunç bir durum. Bu arada bu sırf biz yabancı vatandaş olduğumuz için geçerli.
Buranın, yani Sırbistan vatandaşlarına bu test 8.000 dinar. Aslında onlar için de çok pahalı. Gerçekten pahalı. Bizim ülkemizde test sonucu 5 saat içinde çıkıyor. Burada ne zaman çıkacağına dair size bilgi bile veremiyorlar. Bu gerçekten çok korkunç bir durum. Yani çok gelişmemiş olmasıyla alakalı bir şey olduğunu da düşünmüyorum. Ki bu test çok büyük bir enstitüde yapılıyor. Ama gerçekten bu durum çok korkunç arkadaşlar. Bu arada buraya geldiğinizde, şehre ilk geldiğinizde otobüsle seyahat etmeyi tercih edebilirsiniz toplu taşımayla, ama havalimanından bir taksiciyle anlaşırsanız havalimanından sizi şehir merkezine 15 euroya getirirler. Geri dönüşte de 15 euroya giderseniz. Çünkü burada her yer birbirine o kadar çok benziyor ki o yüzden toplu taşımayla konaklayacağınız yere ulaşmaya çalışırken karışıklığı yaşayıp boşa vakit kaybedersiniz. Tecrübeyle sabittir bu bilgi. Başka neye değinmek istiyorum? İnternette şöyle saçma sapan bir bilgi dolaşıyor arkadaşlar. Burada yan kesiciler var. Cüzdanlarınızı ya da işte çantalarınızı kesip onu alıp kaçabiliyorlar gibi bilgiler dolanıyor. Burada adını yanlış telaffuz ediyor olabilirim. Mihailova gibi bir cadde var. Türkiye'deki, İstanbul'daki İstiklal Caddesi'nin neredeyse aynısı. Burası en yoğun, en işlek caddelerden bir tanesi. Geldiğimiz günden dönüş günümüze kadar gün içinde mutlaka uğradık biz o caddeye ve gerçekten bayağı vakit geçirdik. Bu vakit geçirdiğimiz süreçte yanımıza bizden para isteyen insanlar da geldi. Ama asla sizi endişelendirmiyorlar. Yani rahatsız edici davranışlarda bulunmuyorlar ya da yan kesici böyle kapkaççı edasıyla gelmiyorlar. Yanınıza insanlar geliyor. Ben açım, bana hamburger alır mısın? Ya da bana yiyecek bir şeyler alır mısın gibi ricada bulunur gibi konuşuyor. Yani size asla ısrarkar davranmıyor, sizi zorlamıyor. Bunlar benim gördüklerim. Bunun dışında <laughs> dilenciler bile gerçekten iyi derecede İngilizce biliyorlar. Yani bu duruma çok şaşırmıştım. İnsanlar soğuk görünüyor fakat gerçekten soğuk ya da kaba, kötü insanlar olduğunu düşünmüyorum. Çünkü örneğin biz bu Covid testini yaptırabilmek için bankaya ödememiz gereken tutarın olduğu belgeyi bastırmaya gittiğimizde fotokopi çektirdiğimiz yerdeki kadına bu belgenin ödemesini nereye yapabilirim diye sorduğumda ya neredeyse bana eşlik edecek yeri tarif ederken, hani dükkanını bıraktı ki içeride müşteriler vardı. Dükkanı bıraktı, çıktı, biraz bizimle yürüdü ve gitmemiz, yatırmamız gereken yere tarif etti. Çok soğuk insanlar olduklarını düşünmüyorum. Dikkatimi çeken başka bir konu ise kızları çok güzel.
<laughs> Kızları çok güzel ve Türk kızlarına oranla ortalama boyları <laughs> 1.85 falan. Yani inanılmaz uzun insanlar. İnanılmaz uzunlar. Şunu da söylemek ve belirtmek istiyorum arkadaşlar. Buraya geldiğinizde böyle konforu çok yüksek bir otel aramayın bence. Çünkü arasında dünya kadar fark var otel ve apart arasında. Gözlemlediğim kadarıyla apartlar bence daha temiz, daha güvenli, daha ucuz ve daha iyi. Giriş çıkış saatine karışan kimse yok. Birçok apartta çamaşır makinesine varana kadar bence hiç eksiksiz ve gerçekten keyifli. Ben şu an size odayı göstermek isterdim, yani konakladığımız yeri, fakat biraz dağınık çünkü toparlanma aşamasındayız. Aklıma gelmişken hemen böyle bir video çekip, bu arada YouTube için ilk videomun da bu olması çok şaşırtıcı. Yani sanırım iyi bir şeye vesile olacağız buraya gelmek <laughs> isteyen insanlar için. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Ben bir gezi kanalı olmadığım için, kişisel bir blog tadında ilerlemek istediğim için şehri size göstermeyeceğim. Zaten ben şuna çok inanıyorum arkadaşlar. Ben bir yeri gezerken, o yerin anı yaşamak isterken, tadına varmak isterken böyle video çekerek size o bölgeyi anlatmak bana biraz iş yapmak için çekilmiş gibi geliyor. Sonuçta ben bir gezi kanalı değilim. Bunu yapan çok arkadaşımız var. Ben sadece dikkat etmeniz gerektiğini düşündüğüm ve gerçekten önemli olduğunu düşündüğüm bilgileri aktarmaya çalıştım size. Umarım bir nebze de olsa size faydam olur. Bu arada şunu da belirtmek istiyorum. Biraz fiyatlardan söz ettim. Anlattığım fiyatlar 2021 yılının Şubat ayı için geçerli olan fiyatlar. Yani yarın kurlar değişir, örnek veriyorum. İşte Covid testinin fiyatı değişir falan. Bunu siz mutlaka internetten, konsolosluktan ya da işte büyükelçiliğin web sitesinden mutlaka araştırın. Danışmak istediğiniz ya da aklınıza gelen bir soru olursa da bu videoyu paylaştıktan sonra ben izlerseniz bunun altına soruları bana yöneltebilirsiniz. Elimden geldiğince burayı deneyimlediğim kadar sizlere bilgi vermek adına çabalayacağım. Umarım bir nebze olsun size katkım olur. Ve umarım siz de gelip bu güzel şehri görür, gezer, tadına varırsınız. Biliyorum biz zorlu bir süreçte geldik ama gerçekten keyif aldım mı? Evet, aldım. O yüzden videomu izlediyseniz, beğenirseniz, videoma yorum yaparsanız ve videomu beğenirseniz, kanalıma abone olursanız gerçekten mutlu olurum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.